Merhabalar, El İşi Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün görmüş olduğunuz şirin mi şirin ayıcık anahtarlık yapımını sizlerle paylaşacağım. Öncesinde malzemelerimize göz atacağız tabii ki. Sonrasında yapımına yavaş yavaş başlayacağız. Çok e, zor bir tarif değil. Malzemelerimiz kahverengi, e, sütlü kahverengi e, iplik kullanacağım amigurumi için. Hafif e, çok az biraz da beyaz kullanacağım burnu için. iki nokta yirmi milimetre tığ kullanacağım. Örgülerin e, dikiminde kullanılan iğne kullanacağım. Ucu sivri olmayan bir iğne bu. Dikişte kolaylık sağlıyor. Geçirirken ipin bölünmesini engelliyor ve e, gözlük gözlerimiz var. Şu şekilde güvenlikli gü-, e, arka tarafından takılan. Ben iki tane, dört tane göz kullandım çünkü iki tane anahtarlık ördüm. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Sihirli halkaya altı tane sık iğne yaparak başlıyoruz. Burada çok zor bir şey yok. altı sık iğnenin ardından ikinci sıraya geçiyoruz. Şu tepelerdeki örgüleri sayarak sık iğnelerinizin sayısını belirleyebilirsiniz. Sihirli halkayı sıkmayı unutmuyoruz. Bu ipi de ikinci sıraya dahil ederek saklayacağım. Böylelikle rötuşlarda bana kolaylık sağlayacak. Şimdi bir tane farklı renkten ip alacağım. Bu ipi de ilk ilmeğime dahil ederek, e, her sırada ilk ilmeğimi belirleyeceğim. Böylelikle eğer yanlışlık olursa, bir hata yaparsam böylelikle sökerek ilk ilmeği bu-, bularak sıraları, e, belirleyeceğim ve sökmem gereken noktadan, e, itibaren devam edebileceğim. Şimdi ilk yapmış olduğum sık iğneye batarak bir tane artırma yapıyorum. Yani aynı noktayı iki kez batarak iki tane sık iğne yaparak böylece artırma yapmış olacağız. Her sık iğneye artırma yaparak bu, bu sırada toplamda on iki tane sık iğne, sık iğne olmasını sağlıyoruz. Sıra sonuna gelince tekrardan, e, ilmek belirle-, belirleyici ipimi ön tarafa geçiriyorum. İlmeğime dahil ederek bir tek bir çift şeklinde ilerliyorum. Önce tek yaptım, ardından sıradaki sık iğneye iki kez batarak iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir tek bir çift şeklinde burayı da bitiriyoruz. Toplamda on sekiz tane sık iğne yapıyoruz. Saymanızı tavsiye ederim her sırada karışıklık olmaması için sık iğnelerinizi. Burayı da bitirdik. Şimdi iki tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz. Fakat artırmalarımızın yerini değiştiriyoruz ki güzel yuvarlak olsun. Bunu püf noktasını daha önce paylaşmıştım. İsterseniz o videoya da eklerim. Videonun alt kısmındaki yazılı açıklamaya unutmazsam veya ekranın sağ üst köşesine de eklerim. Şimdi, e, yuvarlak olabilmesi için önce artırmayı yaparak başlıyorum. Sıra sonunda da iki tane tekli yaparak bunu bitireceğim. iki tek bir çift, iki tek bir çift şeklinde ilerliyoruz ve iki tekle bitiriyoruz bu sırayı. Toplamda yirmi dört tane sık iğne olana kadar devam ediyoruz. Sırayı bitirdikten sonra gördüğünüz gibi güzel yuvarlak olmasını sağlıyor. Bu teknik, bu artırmalarının, e, artırmaların de, nok, aynı artırmaların yerini değiştirmek. Kelimeleri karıştırdık. Şimdi üç tek bir çift şeklinde ilerliyoruz. Önce üç tek yaptım. Şimdi artırmanın yerini değiştiriyorum. Bir çift yapıyorum. Burada değişen bir şey yok. üç tek bir çift şeklinde ilerliyoruz. Toplamda otuz tane sık iğne olana kadar. Sıra sonundan itibaren devam ediyoruz. Şimdi iki tane tekli ile başlıyorum. Ardından çift yapacağım. Bu başlangıçtaki iki tekliyi bitirebilmek için sıra sonunda iki tane daha tekli yapacağım. Böylelikle dört olmuş olacak. Buradan itibaren iki tek yaptım, bir çift yaptım. Şimdi dört tek, bir çift, dört tek, bir çift şeklinde ilerliyorum ve sonda da iki tane tek yaparak bitiriyorum. Bu sırada toplamda otuz altı tane sık iğne olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Şimdi yine artırmanın yerini değiştireceğiz. Hemen artırmayla başlıyoruz. Karışıklık olmaması için ardından beş sık iğne tekli, bir artırma, beş sık iğne. Gördüğünüz gibi burası artırma. Doğal olarak beş tane tekliyle bitireceğim burayı. Artırmayın ardından, artırmanın ardından beş tane tekli yapıyorum ve bir çiftli burayı bitiriyoruz. Toplamda kırk iki tane sık iğnemizin olması gerekiyor. Şimdi ipimi tekrardan öne geçirdim. Buradan itibaren yine devam ediyorum. altı tane yapacağım. Şimdi öncelikle üç tane tek yapıyorum. Artırmayı yapıyorum hemen ardından. Doğal olarak altı tane tekli olması için sıra sonunda üç tane daha sık iğne yaparak bu seriyi de bitirmiş olacağız. Şuraya. Bu e, üç tekli yaptım. Bir çift yaptım. Ardından altı tek, bir çift, altı tek, bir çift şeklinde bitiriyoruz burayı. Burada toplamda zaten kırk sekiz tane sık iğne olmamız, olması gerekiyor. Buradan itibaren toplamda on sıra şeklinde hiç e, artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Örmeye devam ediyoruz. İlmek belirleyici ipimizi de mutlaka ilk e, ilmeklerimizi dahil ederek devam etmemizde fayda var. Eğer karışıklık olursa bu sayede söküp kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bu çok büyük fayda sağlıyor bu ip. Eğer bunu kullanmak istemiyorsanız ilmek belirleyiciler var, belirleyiciler var. Ataş şeklinde onları da kullanabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Şimdi ben hızlıca öreyim, ardından bir sonraki etaba geçelim.
Gördüğünüz gibi ördüm on sıra şeklinde düz, hiç artırma eksiltme yapmadım ve ipimi güzel takip edersem e, ilk ilmekler belli oluyor. Şimdi gözlerimizi belirli, e, takacağız. Gözlerimizi on üçüncü ile on dördüncü sıra arasına takacağız. Alt kısımdan başlayarak sayıyoruz. on üçüncü ve on dördüncü sıraların arasına takıyoruz ve iki gözün arasına yedi tane boş sık iğne bırakıyorum boşluk olarak. Hemen onları böyle sayarak hızlıca burayı geçiriyor, geçiyorum. Zaman kaybetmemek için. İğnelerle öncelikle yerlerini belirliyorum. Aralarında da yedi tane dediğim gibi boş sık iğne bırakıp gözlerimi sabitliyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Buradan itibaren öncelikle altı tane sık iğne örüyorum ve bir eksiltme yapıyorum. Eksiltme, azaltma, ikisi de aynı şey zaten. Ben şimdi gizli e, azaltma, gizli eksiltmenin nasıl yapıldığını göstereceğim. E, bu şekilde sık iğnelerimizin ön kısmında bulunan e, ilmekleri alarak e, azaltmamızı, eksiltmemizi yapıyoruz. Böylelikle delik oluşmamış olacak. Bu şekilde şimdi aslında çok kolay. Buradan itibaren nasıl ki başlangıçta e, bir tekli, bir çift, e, iki tekli, bir çift, üç tekli, bir çift şeklinde ilerlediysek kafada da üst kısmını da kapatabilmek için aynı sayıları uygulayacağız. Yalnız artırma yerine eksiltme yapacağız. Yani değişen bir şey yok. Sadece artırma yerine eksiltme yapacağız. Son sıra, sıralara yaklaşınca doldurabiliriz artık kafamızı, amigurumi e, anahtarlığımızı. Ben şimdi ilerleyeyim. Dolduracağım noktaya gelene kadar şu e, iki tek bir çift yaptığım noktada durduracağım şimdi. Tekrar devam ederiz. Gördüğünüz gibi iyice doldurdum. Ee, hiç merak etmeyin, fazla doldurunca kötü durur falan diye düşünmeyin. Ne kadar doldurursanız o kadar güzel durur. Çünkü zamanla zaten bu e, içindeki elyaf hafifçe silinecektir yıkandıkça da. Şimdi altı tane eksiltme yapıyoruz. Azaltma. Her zaman öndeki ilmekleri alarak.
Bilmiyorum tam net görebiliyor musunuz? Şimdi altı tane sık iğnemiz kalıyor zaten bu sırada. Buraya e, ipimizi kesmeden devam edeceğiz. Anahtarlığımızın aparatını takabilmek için düz bir şekilde örgü örmeye devam edeceğiz. altı tane sık iğne oluncaya kadar eksiltmelerimizi de güzelce yapıyoruz. Bu arada sorularınız olursa videonun yorum kısmından bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince herkese. Şimdi anahtarlığımızın aparatını takabilmek için nasıl bir kulp yapacağız? Hiç ipi kesmeden devam edeceğiz. Onu sizlere göstereceğim. Şöyle bu şekilde bir aparatım var. Şimdi karşılıklı sık iğneleri alarak kapatıyoruz burayı. Her e, noktaya ikişer tane sık iğne yaparak yine altı tane sık iğne oluşturuyoruz. Mesela şöyle karşılıklı aldım iki tane. Tığımı geçirerek battım. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki noktaya da aynı şekilde iki tane yapıyorum. Ve uç kısma da iki tane daha yaparak altı tane olmasını sağlıyorum. Şimdi bir zincir çekerek döneceğim. Örgüleri yine sayarak bu sayıları görebilirsiniz. Yine dönüyorum. Bir sık iğne, bir zincir çektim, döndüm ve sık iğne yaparak devam ediyorum. on sekiz sıra şeklinde böyle öreceğim. on sekiz sıra sık iğne yaparak yükselteceğim bunu. Bu yüksekliğini, uzunluğunu, anahtarlık kulp kısmını siz zevkinize göre de değiştirebilirsiniz. Sıra sayısını istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz veya farklı bir kulp şekli de deneyebilirsiniz. Fakat ipi kesmiyoruz uca gelince ve e, mutlaka bu aparatı buraya sabitleyip kapatacağız. Ben şimdi burayı hemen hızlıca öreyim. Ardından size zaten tarif edeceğim. Yapmamız gerekeni, ipinizi kesmeyin. Uca geldikten sonra ipinizi uzunca kesmeniz gerekiyor. Bunun için ipinizi kesmeyin dedim. Çünkü dikiş için bize biraz pay gerekecek. Bir zincir çekip burada ipimi çıkarıyorum. İğne ile, iğne yardımıyla şimdi bunu güzelce sabitleyeceğiz. Aparatımızı geçirelim. İğne yardımıyla şimdi karşılıklı bir şekilde burayı hızlıca geçeyim. Dikiş aşaması çünkü çok basit oldukça.
Burayı karşılıklı ön taraftan, yan taraftan, sağdan, soldan iyice sağlam olacak şekilde dikiyoruz. Sonunda da yatay şekilde içerisinden iğnemi geçiriyorum daha sağlam olması için. Arka taraflardan birkaç kez de iğnemi geçirerek ipimi kesiyorum. Şimdi bunu bitirdik. Burun kısmı örülecek ve kulaklar örülecek ve e, ardından kaş kısmı yapılacak. Yine e, kulak, kulaklarımızı örerek başlayacağız bunlara. Yavaş yavaş bu şekilde ipimizi tekrar aynı renk ip alarak başlayalım. Sihirli halka yaparak altı tane sık iğne örüyoruz. Bir zincir çekip başlayalım ve altı sık iğne. Bu kulaklardan iki tane yapmamız gerekiyor. Ben bir tanesini yapımını sizlere gösteriyorum. Ardından bir tane daha yapmanız gerekecektir benim gibi. Sihirli halkayı sıkıp ilmek belirleyici ipimi alıyorum ve ilk sık iğnenin tepesine batıyorum. Burada altı tane artırma yaparak on iki tane sık iğne olmasını sağlıyorum bu sırada. İpimi de bu arada yürüterek onu da saklıyorum. Fazlalık gelirse eğer önemli değil. O uç tarafta zaten içeride hem kalıyor hem de eğer fazla uzun gelirse kesebilirsiniz. Ama böylece daha sağlam oluyor. Artırmaları bitirdikten sonra on iki sık iğnemiz oluyor. İlmek belirleyici ipimizi arka tarafa alıp bir tek bir çift şeklinde ilerliyoruz. on sekiz tane sık iğne olana kadar devam ediyoruz. Buradan itibaren iki sıra şeklinde hiç artırma eksiltme yapmadan öreceğim. Dördüncü ve beşinci sıralarımız yine on sekiz sık iğne olarak devam edeceğiz. İki sıra düz örüyoruz. Bu şekilde kulağımız oldu sayılır. Şöyle şuralarda bakın. Ee, bu hafif zaten, bunları eğer dolgun istiyorsanız hafif biraz doldurabilirsiniz. Şimdi aynı kulaktan öreceğim ben. Ördüm ben tabii ki kamera arkasında. Burun kısmını sizlerle paylaşıyorum. Beyaz veya krem rengi bir iple sihirli halka örüyoruz. altı tane sık iğne örüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Onu videonun başında söylemedim fakat hatırlatmada, hatırlatmakta yarar var. Ee, aynı marka, aynı kalınlık ipleri, kalınlıkta olabilmesi için aynı marka, aynı tip ipi kullanmanızı size tavsiye ederim. Farklılık oluşmaması için. Şimdi altı sık iğnenin ardından ilmeğimi belirliyorum ipim yardımıyla.
Ve ilk ilmeğime batarak, ilk sık iğneme batarak yine altı tane artırma yapıyorum. Aslında çok basit, klasik yani, e, yöntemler, sayılarla başlıyoruz. İstediğimiz büyüklüğe gelince zaten bitiriyoruz. Artı ta-, altı tane artırma yaptıktan sonra on iki tane sık iğnemiz oluyor. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Bir tek bir çift şeklinde örmeye devam ediyoruz. Bu sayede on sekiz tane sık iğnemiz oluyor. Bunu da bitirdikten sonra istediğim büyüklüğe ulaştım. İpimi kesiyorum. Şimdi dikiş aşamasına geçiyoruz. Bu dikiş aşamalarını, e, hızlıca geçiyorum. Ardından zaten burnumuzu diktikten sonra üzerine siyah bir, e, nakışımız olacak. Burnumuzun işlemesi olacak. Kulaklarımızı isterseniz siz belirleyebilirsiniz. İğneyle yerlerini, bunları sabitledikten sonra dikebilirsiniz. Ben hızlıca dikeyim ve burnumuzun da dikilişini göstereyim sizlere. Öncelikle ipimi iğneme geçirerek tepesini kapatacağım yuvarlak olması için. Bu şekilde örgü oluşmasını sağlıyorum tepesinde. Yuvar, mükemmel, kusursuz bir yuvarlak oluşmuş olacak. Örgümün arka tarafına tekrar ipimi geçiriyorum ve böyle tam karşıdan bakınca yuvarlak olmuş oluyor. Şimdi bunu da dikelim hızlıca. İpinizi fazla sıkmayın dikerken. Çok fazla e, çöküntü olur. Yani nasıl desem çok e, çöker ve ip, e, amiguruminiz biraz kötü bir görüntüye e, sahip olur. Şimdi siyah bir ip aldım. Hafif, çok az biraz aldım. Burnumun ortasından, uç kısmından, yukarıdan aşağı doğru öncelikle düz bir çizgi çiziyorum. Sonrasında sol tarafa iğnemi geçirip burnumuzun sağ ve sol kısmına da birer tane çizgi nakış yapıyoruz. Aynı noktadan ipimi tekrar çıkarıp bu iki ipi de birbiriyle düğüm atarak e, örgümün içerisinde saklayacağım ve e, hiç pay bırakmadan sonrasında keseceğim. Böylelikle saklanmış olacak. Bu ip de bitmiş olacak. Bunu da bitirdik. Artık yavaş yavaş anahtarlığımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şimdi biraz daha siyah iplik aldım. Kaşlarımızı, e, kaşlarımızın nakışını yapacağız. Gözlerimizin bir üst sırasındaki e, noktaya iğnemizi geçiriyoruz. Hemen bir üst ve çapraz sıradan arada üç dört tane sık iğne bırakarak e, bir üst sıraya iğnemizi geçirerek kaş kısmımızı yapıyoruz. Kaş bölümlerimizi. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz veya farklı bir e, görüntüye sahip olması için bunlar, bu kaş yapımının farklı yöntemleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Sol göz aynısını yapalım, yaptık. Şimdi sağ göze de yapalım. Onu yaptıktan sonra yine aynı şekilde İğnemi, ipliğimi başlangıç noktasından geçirerek bu ipleri birbiriyle düğüm atarak saklayacağım. Yavaş yavaş videonun sonuna yaklaşırken son hatırlatmalarımı yapayım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Ee, eğer sorularınız olursa videonun kısmından, alt kısmındaki yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Facebook ve Instagram ve Pinterest hesaplarımızın linklerini de videonun altındaki yazılı açıklamaya ekliyorum. Oradan da bizi takip ederek güncel e, paylaşımlarımızı e, paylaşımlarımızı takip edebilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Videomuzu beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız benim için e, mutlu edici bir nokta olur. E, motivasyon kaynağı oluyor benim için. Bugünlük benden bu kadar. Yeni bir tarifte buluşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.